Burası İkarya, İnsanların 100 yaşını gördüğü uzun yaşamın adası.
İkarya'da her şey doğal. Zeytinyağı, sebzeler ve taze balık ve İkarya şarabı sofraların olmazsa olmazı. Burada hayat yavaş, stres yok, acele yok. İkaryalılar zamanı keyifle yaşıyor. Güçlü dostluklar, samimi sohbetler, sosyal bağlar burada herkesin ömrünü uzatıyor. Sen de İkarya'nın sırlarını öğrenmek istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma.